Sevgili yarışseverler, değerli izleyenler, yirmi iki Temmuz Cumartesi günü İzmir Şirinyer Hipodromu'nda toplam on koşulu yarış programı gerçekleşecek ve İzmir'de start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri geliyor ekranlarınıza. Bir numaralı Abalıoğlu Hüseyin Akyol'la yirmi Temmuz'da çalıştı. altı yüzü kırk iki nokta iki, dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz oldu. iki numaralı Bay Turbo Yusuf Bulut'la yirmi Temmuz'da çalıştı. altı yüzü kırk iki buçuk, son dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. üç numaralı Cömert Soy ekranlarınıza geliyor. yirmi Temmuz günü Ali Berk Metin idaresinde İzmir'de çalıştı. sekiz yüzü elli yedi nokta dört, son dört yüzü yirmi sekiz oldu. dört numaralı İzbandot Halil Yolaçıcı'yla yirmi Temmuz günü çalıştı. Bu safkanın altı yüzü kırk iki nokta dört, dört yüzü yirmi sekiz nokta altı oldu. beş numaralı Kral Emir Mehmet Gönültaş idaresinde yirmi Temmuz'da İzmir'de çalıştı. Kral Emir'in altı yüzü kırk üç nokta iki, dört yüzü yirmi dokuz oldu. altı numaralı Seymentay Mert Uyar'la on altı Temmuz'da çalıştı. altı yüzü kırk iki buçuk, dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu. yedi numaralı Soncan Kardeş Yiğit Aslan idaresinde yirmi Temmuz'da çalıştı. İzmir'de sekiz yüzü elli yedi nokta altı, dört yüzü yirmi dokuz nokta altı oldu. yirmi Temmuz günü Muhammed Burhan Öncel'le İzmir'de iç pistte çalışan sekiz numaralı Brabus ekranlarınıza geliyor. altı yüzü kırk üç, dört yüzü yirmi dokuz oldu. dokuz numaralı Erdoğdu Güzeli İsmail Kale ile yirmi Temmuz'da çalıştı İzmir'de dört yüzü yirmi sekiz nokta sekiz oldu. on numaralı Güzel Tuğba Müslüm Baydan'la yirmi Temmuz'da çalıştı İzmir Şirinyer Hipodromu'nda altı yüzü kırk nokta yedi, dört yüzü yirmi yedi oldu. on bir numaralı Hanım Dadaş Mete Göl idaresinde yirmi Temmuz'da çalıştı İzmir'de altı yüzü kırk beş, dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu.
Arkada kalan on iki numaralı Zümrüt'ü Anka, Mete Göl'le on altı Temmuz'da çalıştı. Önde Büyük Ejder var. bini on altı, dört yüzü otuz nokta yedi oldu on iki numaralı Zümrüt'ü Anka isimli safkanın. bir numaralı Obrada Erhan Ok'la yirmi Temmuz'da çalıştı. altı yüzü otuz beş buçuk, son dört yüzü yirmi üç nokta iki oldu. iki numaralı Speedy King Gökhan Çelik'le yirmi Temmuz'da çalıştı İzmir'de. altı yüz otuz yedi, dört yüzü yirmi dört buçuk oldu. üç numaralı Win for You Hüseyin Topsakal'la yirmi Temmuz'da çalıştı. Bu safkanın altı yüzü otuz beş nokta sekiz, dört yüzü ise yirmi üç nokta altı oldu. dört numaralı Best Friend Hüseyin Şimşek'le yirmi Temmuz'da çalıştı İzmir'de. altı yüz otuz dokuz buçuk, dört yüzü yirmi altı buçuk oldu. altı numaralı Seraza İbrahim Sefa Söğüt'le on dört Temmuz'da çalıştı. altı yüzü kırk bir nokta üç, son dört yüzü yirmi sekiz oldu. yedi numaralı Get Wind Hüseyin Topsakal'la yirmi Temmuz'da çalıştı. Bu safkanın altı yüz otuz dokuz, dört yüzü yirmi beş nokta dört olan galobunu izliyorsunuz. sekiz numaralı Heycut ekranlarımıza geliyor. yirmi Temmuz günü İzmir'de Hüseyin Şimşek'le çalıştı. altı yüz otuz altı buçuk, dört yüzü yirmi üç buçuk oldu. dokuz numaralı Extra Hunter Mete Göl'le yirmi bir Temmuz'da çalıştı İzmir'de. altı yüz otuz sekiz, dört yüzü yirmi beş oldu. Önde dört numaralı Acarsu, arkada ise üçlü Yaşar var. Murat Ok'la yirmi Temmuz'da İzmir'de dört numaralı Acarsu'nun altı yüzü kırk nokta dört, dört yüzü yirmi altı nokta üç oldu. beş numaralı Es Hanım Orhan Bozyel'le yirmi Temmuz'da çalıştı İzmir'de. sekiz yüzü elli üç buçuk, dört yüzü yirmi yedi buçuk olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. İçte yedi numaralı Snowflake, dışta ise Canım Hediye var. Müslüm Baydan'la yirmi Temmuz'da İzmir'de Snowflake'in altı yüzü kırk, dört yüzü yirmi altı buçuk oldu.
sekiz numaralı Son Eylül Arif Okan Pazar'la yirmi Temmuz'da çalıştı. altı yüzü kırk bir nokta altı, dört yüzü yirmi altı nokta sekiz olan galobuyla idman pistinden ayrıldı. dokuz numaralı Asmeron Murat Ok idaresinde yirmi Temmuz'da çalıştı İzmir'de. Bu safkanın altı yüzü kırk üç nokta üç, dört yüzü yirmi sekiz nokta altı oldu. on numaralı Yörük Gelini İsmail Kale ile on altı Temmuz'da çalıştı İzmir'de iç pistte. Bu safkanın sekiz yüzü elli altı, son dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. on iki numaralı Kumrala'da Halil Gün'le yirmi Temmuz günü çalıştı İzmir'de. altı yüzü kırk beş nokta üç, son dört yüzü otuz oldu. bir numaralı Wild Hunter Ahmet Efekan Elmas'la yirmi bir Temmuz günü İzmir'de bir kenter yaptı. iki numaralı Seleni Gökhan Kalın'la yirmi Temmuz'da İzmir'de altı yüz otuz sekiz dört yüz yirmi beş olan galobuyla pistten ayrıldı. dört numaralı Hattiko altı yüz otuz sekiz nokta üç dört yüz yirmi beş olan galobunu yirmi Temmuz'da Gökay Kabapalamut'la gerçekleştirdi. beş numaralı Livame Contigo ekranlarımıza geliyor. yirmi Temmuz'da Onur Yılmaz'la Ankara'da iç pistte çalıştı ve dört yüzü yirmi beş nokta üç oldu. İçte altı numaralı Gel Kızım, dışta Opia var. on altı Temmuz'da Müslüm Baydan'la İzmir'de Gel Kızım'ın bini beş, dört yüzü yirmi beş nokta iki oldu. bir numaralı Dolamaç, Mehmet Gönültaş idaresinde yirmi Temmuz günü çalıştı İzmir'de. sekiz yüzü elli beş buçuk, son dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. iki numaralı İyi Soy, Sefer Soysal'la yirmi Temmuz günü çalıştı. altı yüzü kırk üç nokta altı, son dört yüzü yirmi dokuz nokta dört olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. üç numaralı Kamber Bey, Ahmet Efekan Elmas'la on altı Temmuz'da çalıştı. bini on üç, dört yüzü yirmi dokuz oldu.
beş numaralı Taharga Cuma Akkılıç'la yirmi Temmuz günü çalıştı. altı yüzü kırk bir nokta üç, dört yüzü yirmi yedi oldu. İçte altı numaralı Tılısım, dıştaysa Öz Nihat var. yirmi Temmuz günü Halil Yolaçıcı'yla İzmir'de Tılısım'ın altı yüzü kırk bir nokta altı, son dört yüzü yirmi yedi nokta altı oldu. yedi numaralı Tur Bindiren Gökhan Kalın'la yirmi Temmuz günü çalıştı. altı yüzü kırk iki nokta altı, dört yüzü yirmi sekiz nokta sekiz oldu. dokuz numaralı Felhan Çiçeği Hüseyin Topsakal idaresinde yirmi Temmuz günü çalıştı. İzmir'de altı yüzü kırk iki nokta sekiz, dört yüzü yirmi sekiz oldu. on bir numaralı Kıraç Köylü Müslüm Baydan'la yirmi Temmuz günü çalıştı. sekiz yüzü elli sekiz nokta dört, son dört yüzü otuz oldu. on iki numaralı Şeker gibi yirmi Temmuz'da Cuma Akkılıç'la çalıştı. dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu. bir numaralı Acartay yirmi Temmuz günü İsmail Kale ile İzmir'de çalıştı. altı yüzü otuz yedi nokta altı, son dört yüzü yirmi beş oldu. iki numaralı Gatşat Muhammed Burhan Öncel'le yirmi Temmuz günü çalıştı. İzmir'de altı yüz otuz dokuz, dört yüzü yirmi beş nokta yedi oldu. üç numaralı La Bombonera Ali Şenbahar'la yirmi Temmuz günü çalıştı. sekiz yüzü elli bir, dört yüzü yirmi beş nokta yedi oldu. İçte önde olan dört numaralı Kentalupi ekranlarımıza geliyor. Dışta arkada kalansa El Nino'ydu. on altı Temmuz'da Atakan Cem Dağdeviren'le bini üç nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta iki oldu. beş numaralı Karamel Macchiato ekranlarımıza geliyor. yirmi Temmuz günü Murat Durmuş'la İzmir'de çalıştı. Bu safkanın altı yüzü otuz yedi nokta sekiz, son dört yüzü yirmi beş nokta altı oldu. yedi numaralı Mahakali Hüseyin Topsakal'la yirmi Temmuz'da çalıştı İzmir'de. Mahakali'nin altı yüz otuz altı, dört yüzü yirmi dört oldu. sekiz numaralı Torun Yusuf Ahmet Efekan Elmas'la yirmi Temmuz günü çalıştı. altı yüz otuz dokuz nokta sekiz, dört yüzü yirmi altı nokta iki oldu.
on numaralı Çelik Kardeşler yirmi bir Temmuz günü Gökay Kabapalamut idaresinde İzmir'de bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. on bir numaralı Kübit Atakan Cem Dağdeviren'le yirmi Temmuz günü çalıştı. İzmir'de sekiz yüzü elli dört nokta üç, dört yüzü yirmi yedi oldu. on iki numaralı Mill Creek Samet Çakar'la yirmi bir Temmuz günü çalıştı İzmir'de altı yüz otuz yedi, dört yüzü yirmi dört buçuk oldu. iki numaralı Madamelli ekranlarımıza geliyor. yirmi bir Temmuz günü Murat Ok'la İzmir'de bir kenter yaptı. üç numaralı Serkan'ın oğlu Murat Ok idaresinde yirmi Temmuz günü çalıştı İzmir'de altı yüzü kırk bir nokta dört, son dört yüzü yirmi yedi nokta dört oldu. sekiz numaralı Anania Orhan Bozyel'le yirmi Temmuz günü çalıştı İzmir'de sekiz yüzü elli beş, dört yüzü yirmi yedi olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. dokuz numaralı Musliha Mete Göl'le yirmi bir Temmuz günü İzmir'de bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. bir numaralı Big Sadler Sefer Soysal'la yirmi Temmuz günü çalıştı. altı yüzü otuz yedi nokta iki, son dört yüzü yirmi dört nokta yedi oldu. üç numaralı Magellao Rifatto bin iki yüzü bir on dokuz, bin altı buçuk, dört yüzü yirmi altı nokta yedi olan uzun yarış galobunu on altı Temmuz günü Mürsel Kayış'ta gerçekleştirdi. beş numaralı Glory Box Mehmet Gönültaş idaresinde yirmi Temmuz günü çalıştı. İzmir'de altı yüz otuz altı nokta iki, son dört yüzü yirmi dört nokta iki oldu. altı numaralı Minguingo Oktay Kızıldaş'la yirmi Temmuz günü çalıştı İzmir'de sekiz yüzü elli bir buçuk, son dört yüzü yirmi beş nokta iki oldu. iki numaralı Simirna Romance İbrahim Sefa Söğüt'le yirmi bir Temmuz günü İzmir'de bir kenter yaptı.
İçte üç numaralı King Jackson, dışta ise Caramel Macchiato var. on altı Temmuz günü Osman Alkan'la bin iki yüzü bir on sekiz, bini dört nokta yedi, son dört yüzü yirmi beş buçuk oldu King Jackson'ın. beş numaralı Batıray yirmi Temmuz günü Yusuf Bulut'la İzmir'de yapmış olduğu altı yüz otuz altı nokta dört, dört yüz yirmi dört olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. altı numaralı Lanina Gökay Kabapalumut'la yirmi Temmuz günü çalıştı İzmir Şirinyer Hipodromu'nda altı yüz otuz sekiz nokta yedi, son dört yüzü yirmi beş nokta dört oldu. sekiz numaralı Mia Puella Melih Tezel'le yirmi bir Temmuz günü İzmir'de bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. bir numaralı Alhamar İsmail Kale ile yirmi Temmuz günü çalıştı İzmir'de altı yüzü kırk iki nokta üç, dört yüzü yirmi yedi nokta üç oldu. iki numaralı Argalı Cuma Akkılıç'la yirmi bir Temmuz günü çalıştı İzmir'de ve dört yüzü otuz buçuk olan kısa düzlük sprinti ile geliyor ekranlarınıza. dört numaralı Büyük Ejder Sinan Akşın'la yirmi Temmuz günü çalıştı İzmir Şirinyer Hipodromu'nda bu safkanın altı yüzü kırk üç, dört yüzü yirmi dokuz oldu. beş numaralı Doğu'nun Oğlu ekranlarımıza geliyor. Doğu'nun Oğlu yirmi Temmuz günü Erhan Ok'la çalıştı. altı yüzü kırk bir nokta yedi, son dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz oldu. altı numaralı Marangoz Melih Tezel'le yirmi Temmuz günü çalıştı İzmir'de altı yüzü kırk üç, dört yüzü yirmi dokuz oldu. İçte arkada kalan yedi numaralı Yaman Edaoğlu, dışta önde olan Duty Beauty'di. yirmi Temmuz günü Mürsel Kayış'la altı yüzü kırk bir, dört yüzü yirmi yedi nokta iki oldu. sekiz numaralı Bağlarbaşı Ahmet Efekan Elmas'la yirmi Temmuz günü çalıştı, dört yüzü yirmi sekiz nokta yedi oldu. dokuz numaralı Canım Hediye dıştaki safkandı. İçte Snowflake var. yirmi Temmuz günü Muhammed Burhan Öncel'le İzmir'de Canım Hediye'nin altı yüzü kırk, dört yüzü yirmi altı buçuk oldu.
on numaralı Cankut, Ali Berk Metin'le yirmi Temmuz günü çalıştı İzmir'de altı yüzü kırk üç, dört yüzü yirmi sekiz olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. on bir numaralı Gürat, Yiğit Aslan idaresinde yirmi Temmuz günü çalıştı İzmir'de altı yüzü kırk dört buçuk, son dört yüzü yirmi dokuz nokta üç oldu. on iki numaralı Tumbul Makber, Harun Gürgen'le yirmi bir Temmuz günü çalıştı İzmir'de. Tumbul Makber'in dört yüzü yirmi dokuz oldu. İzmir İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.